Kanki Canki'nin ilk bölümüyle karşınızdayız. Bundan sonra bir oyun kanalı olarak video çekeceğiz. Aynı zamanda videolarımızda Minecraft, hmm, arada sırada Cubert, onu yanımdaki Kaan çekecek.
En sevdiğim şey. Cooper.
Ben Can.
Arkadaşlar, e, abi büyük havucu ben çekeceğim. Arkadaşlar en az yirmi saate kadar yirmi beş video çektik. Hepsi olmadı. Sonra canlı video izledik. E, başka bir tane video çekme programı yaptık. Öyle sonunda oldu.
Bulduk. Yani
İlk yani. E, ben heyecansız görünebilirim ama çok heyecanlıyım. Şu anda sesim iyi geliyor mu bilmiyorum. Bebek gibi konuşuyorum ben de.
yani videoda videoda söylersiniz.
Aynen. Yorumlarda bir de direkt söyleyeceğim. Bir S G server'ı istiyorsanız lütfen atın. S G server'ı oynamayı biz çok seviyoruz. Ya da bildiğiniz güzel bir mod varsa atın. Çünkü bilmiyorum arkadaşlar.
Aynen.
Mesela John Mesalies. O bizde var biliyoruz ama yani.
E zaten olmasa nasıl?
Evet, ilk videomuz e, gördüğünüz gibi Hunger Games videosu olacak ama
Hunger Games değil, son oyuncu. Zaten adı da son oyuncu.
işte son oyuncu ama Hunger Games çekeceğiz.
Yo, sadece Hunger Games değil.
Evet ama ilk önce Hunger Games.
Abi ilk önce şey değil.
Hemen söz vermişler.
Tamam. Ama dur.
Hunger Games'e girelim. Ya abi gir.
Ee, şey. Şimdi bir tanıtım yapacağım. O sırada gireyim. O sırada gireyim. Ee, tamam.
Üç.
Evet. E, girdim.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar biz teamiz. Canım teamiz.
Yok, team değiliz. Ama yan yana konuşuyoruz yani.
Onlar Skype'da anlıyor.
Allah Allah.
B G team.
Skype'de zannetmez. Çünkü mikrofon, ses mikrofondan geliyor. Bunu anlıyorlar herhalde yani.
Ha doğru. Skype'tan konuş konuşalım mı? Abi kitin ne?
Yo.
Alev benim senin.
Zengin.
Can zenginmiş bacılar.
Soruyor musun yani?
Evet arkadaşlar, şimdi e, yorumlardan, yorumlardan neden Nodus kullanıyorsunuz?
Neden Nullsec kullanıyorsun?
Bizim kullandığımız ekran, e, adamların kullandığı arkadaşlar, e, bir adam aim botu, ben adamın arkasındayım. Adam ok atıyor, bana geliyor. Ben adamın daha yakınım, diğer adamı ok atmaya çalışıyorum ama ok bana geliyor.
Yani abicim bu kadar ya
Biz de zaten sadece chestleri görmek için chest finder. Ben geceleri oynayamam, siz de çok o karanlık görürsünüz diye değil. Ve adam zaten E S P'yi kapat atınca bir şey olmuyor. Bakın bakın E S P'yi kapatayım.
oluyor.
S P. Bakın S P'yi kapattım, adamları hala çok büyük görüyor. S P'yi açtım. S P'nin bir kötülüğü var. Adamların zihnini çok iyi görüyor. Ben uçuyorum abi hekim. Şurayı açtım.
Harbi? Hayır.
Ha.
Zaten öyle şey. Neyse. Bir de aynı zamanda biz ee, yani neydi?
Biz öldük. Biz biz. Al.
Ha, biz genelde yani Minecraft videosu çekeceğiz. Happy Wheels çekebiliriz.
Ona ben söz vermem, direkt söyleyeyim.
Ben <laughs> veririm yani ama çok yani o biraz az gelebilir. En çok Minecraft.
Bence de çok az gelir. Aynen, en çok Minecraft.
Modlu Minecraft
Hunger Games en başta bir kere. Çünkü Hunger Games.
bana göre değil.
Abi B G Team'e yaptın mı?
Hı. Ha, hayır.
Adam B G Team'e yazdı. Abi kaç coin var? İki.
Evet, benim adım I C C D. Ya, söyleyeceğimi hatır...
Ama
Ay, benim adım Hunter Gamer. Söyleyeceğimi hatırladım bu arada. Benim adım Hunter Gamer. Kanki Kaan'ın adı I C C D.
arkadaşlar arkadaşlar I J J aynen ama ihanet ederseniz sonu kötü olur.
Bizimle team olabilirsiniz. İkimiz de öldürürüz yani.
Ve sizin videoları izlemenizi engelleriz kimseniz.
Zaten zaten böyle bir ihanet yapmayacağımızı biliyoruz.
Aynen.
Sadece bazı
Sonra arkadaşlar çoğu kişi sonra ihanet ediyor. Biz öyle bir şey yapmayacağız. Sen söyle ne yapacağımızı.
aynen.
Bence ilk önce dur.
Yani biz ilk önce Kaan'la siz dövüşeceksiniz.
Ama iki tane ama iki tane team varsa iki tane team varsa bilmem.
Daha sonra ben kazananla dövüşeceğim.
İki tane team varsa ilk önce iki tane team varsa.
Aynen, daha sonra biz onlarla ve iki team varsa birine beş join, diğerine beş join.
Abi neredesin?
Eğer bir tane kişi varsa bizim team'den olan, o zaman ona yani on join göndeririz.
Yalnız, yalnız arkadaşlar şöyle diyemezsiniz. Oradan teamler almasın, benim coin'im az, ona coin göndereyim. Öyle bir şey demek yok arkadaşlar. O zaman sizi satarız. Çünkü ayrımcılık dünyada çok kötü. Bunu okulda öğretiyorlar. Merak etmeyin.
Hmm.
Ben çıksam abi gel ya. Skin ediyor.
Kanki çıplak. Çıplak. Filan.
Abi dur gel. Abi şu ikinci chest'e gidelim.
Ben de dört çıplak sayılırım. Gideyik diyor ya. Gıdayı. Gıt gıt gıdayı kalın sıcağı.
Ben hastanede falan. Lan adam inden çık yoksa seni öldürürüm.
Abi ya bin tane adam var. Oradan kazmasana. Adamlar açmış zaten. Kaç adam gitmiş baksana.
Neredesin ki? Ha, Ama diğer şey.
Dur abi neredesin? Diğer çek. Ne?
Evet, pardon.
Abi çok adam var burada. Korkuyorum ha. Gel şunları öldürelim bir güzel. Birkaçı gelsin. Video çekiyoruz desek bize şans verirler mi? Aman neyse. Hekka mıyız lan biz? Hekka mıyız lan biz?
Nerede?
Hekka mıyız? Hı hı?
Abi dur, onlar, onlar kapışsın, sen şurada kal. Ben adamı atlayacağım.
Tamam ben de arkadan vururum. Dur. Atla. Terbiyesiz.
Atlama, terbiyesiz tabii. Abi dur, arkada kal. O da alıyor. Arkada.
İşte ben öldürürüm.
Abi arkada bir şey yok.
Aa, git. Gelme.
Abi onu benim için öldürelim.
Abi dur bana vursun kaç. Nasıl ben öldüm ya?
Şunu. Tam neyse beş yedi yani. yedi yedi.
Ha yedi beş. beş yedi.
Arkadaşlar pardon, bu fail oldu.
beş yemek yedi.
O yüzden iki tane çekiyor. Zaten çekme süremiz sınırsız.
Yani.
Abi ya ilk videoya özel bir şey yapma.
Ha, bu arada şey çektiğimiz program e, şey neydi? Ha, Open Broadcast e, çok iyi.
Dur abi, kitleri ben.
Bir saat bir saatlik beş yüz megabayt yani. Düşün artık bir saatlik beş yüz.
Abi kitlerin adını ben sen söyleyeceğim, göstereceğim. Ben de e, ben de nasıl olduklarını söyleyeceğim.
Avcı.
Avcı Stone Sword, e, bir tane yay, e, altmış dörtün yarısı yani otuz iki arrow, deri set, e, domuzu kes, kesin e, e, dört et düşer.
Ben Müslümanım yemem.
Çok alev.
Aynı zamanda ben yani dört et. Ne alakası var?
Alev okçu zaten adı üstünde alev. E, otuz iki arrow, bir tane fire'lı yay, deri set. En sevdiklerimden. Ee, abi bunu sen göstersen ben de çünkü bak böyle. Evet pardon, sen, zaten senin favori kitin.
Ha evet doğru.
Adam benimle team diyor.
Kazan. üç stick beş apple leather settir. Jump'ı son, sonsuz saniye ve çok ve çok yukarı atlayabilir. Hızlı da koşar. Adamlardan çabuk kaçar. Çubukla adamın elindekini alır. Yüzde kırk. Yani iyi bir şey.
Ben çiftçiye geçiyorum abi. Çiftçiye geçtik.
No.
Yalakayı da geçtik.
No.
Şeytan benim favori kitim. E, alev güç verir, leather set, stone sword.
Dur yalakayı bir ben söyleyebilir miyim?
Tamam.
Yalaka Stone Sword Fire Aspect sıfır.
Yani
Yani yani e, olmuyor. Ama ben bir, bir tane yalaka öldürmüştüm Tarzanken.
Arkadaşlar bir de alev güç verirlerken iki hani Stone Sword Fire var ya, onda şeytan kapışmasında şeytan ilk önce size vursun, sonra siz güçleneceğiniz için siz ona vurun, o da güçlenecek, size vuracak, bir kalbiniz kalacak ama kaçmayın, gene vurun.
Adam öldü.
Siz aynen bir kalbim kalıyor.
Görünmez. Bir elma yerseniz yirmi beş saniye boyunca görünmez olursunuz.
Orta Thor Taş balta ile yıldırım doğum çarptırmasın dolma süresi on beş saniye.
Orta. Tor. Çok iğrenç.
Gast. Orta Gast gibi fireball atabilirsiniz ama on bir tane hakkım var. Yanlar geçtim, psikopat geçtim. Büyük kitleri. Bunları coin'le ya da e, V I P olarak. Poseidon.
İnek.
Poseidon Demir Set Diamond Kılıç. İnek. Onu saymıyorum ben. Vampir.
What the?
Düşmana vurdukça canım dolacak.
Eğer eğer e, onda zırhınız ya da kılıcınız gelişirse yüzde yüz kazanırsınız ama gelişmezse ölürsünüz.
Ayrıca kelebek e, e, ne kadar yükselken düşerseniz düşün iki can gider.
Etkisi. Önemsiz.
Mesela kral okçu en iyilerden. Bir tane bow, altmış dört tane arrow, de, e, demir set, attığınız oklar bomba etkisi yapar.
Ama aslında bizim favori bir serverımız var. Yılanı falan atlamaklarına gerek yok. Burada Hades diğerleri gibi değil. Ve aynı zamanda e,
Abi bu e, ilk videomuzda özel e, al okçu alalım mı? Benim ne koyun kalır.
benim benim altı coin kalır galiba, bakayım.
İlk videoya özel ama ölürsek kötü olur.
Hmm. Aslında abi öyle yaparak hep kazanırız biz ya. Neden yapmıyoruz? Sonra ya.
İlk arkadaşlar ilk video özel kral okçu olacağız zaten mi?
Aynen ya. Sizin için.
Aynen. Ay team'e e, team'e de yapacağım ben de güzel. Team.
Join send. Ne join send ya? Boy.
Team.
Kral.
Coin.
Okçu.
Boy.
Kral okçu.
T R A Okçu.
Kit. Haydi bismillah.
Evet arkadaşlar.
Dur.
Abi keşke şöyle olsa. Coin'le kiti aldığımızda bizim coin'imiz gitmese. Bir adamın adını yazsak onun coin'i gitse. Ben kral, kral okçuyuz abi.
Keşke.
Sen?
Dur team ben de.
Evet arkadaşlar, kral okçuyuz.
İki kral okçu.
İlk videoya özel.
Evet.
Birkaç tane daha kral okçu var. Oyun kazanan vampir onu alacak abi kral okçu.
Son oyuncu biri izlemezseniz yani yazık olur yani size. Ne diyeyim artık yani.
Aynen arkadaşlar, kral okçu en Biz hem biz özürlüyoruz hem de siz özür, özür, özür değil de üzülürsünüz.
Bunu izlemezseniz yazık olur. İki kral okçu. <laughs> Üzülür üzülür.
Üzülür.
Yemek çıkmış.
Çıka çıka dört katil çıktı. Ben de onları attım, adamlar alır. Aa, biri aldı.
Abi neredesin?
Şu ortayı patlatacağım ben. Aa, patlamadı.
Abi boş vurma ha, öleceğim ha. Neredesin? Neredesin kral? Kralım ben.
Kralım benim, kralım benim.
Ha gel gel. Gel abi.
Neredeyim ben? Ha.
Abi iyi okçuyuz, bunu biliyoruz. Adamları çok pis oklayacağız. Ama temiz de okluyorum.
Evet.
Ben kirliyi sevmem.
Hmm. Evet ama her zaman kir yaratıyoruz. Çünkü her zaman böyle pat pat pat. Map'i çok yani şey yapacağız. İşte anladınız. Aslında herkes anladı ama olsun. <laughs> Sen en çok anlıyorsun. Chest. Oha, ikili chest.
Abi sen oradan dene, ben arkadan.
Buldum.
Ya çıka çıka boş çık. Abi gel.
Senin sesin yalnız kötü duyuluyor. Sen Kaan'ın sesi kötü duyuluyorsa söyleyeyim.
Arkadaşlar. Evet söyleyin. İki kişiler. Abi lan şu adam artistleniyor, bizi ne geliyor ya?
Hey dostum.
Lan seni bir gebertirim lan.
Dur.
Abi alacak abi ya. Daha patlatma. Dur team diyeceğim.
Patlamıyor mu? Dur.
Lan abi adama team dedim.
Bizi vurmaya çalışıyor.
Lan adam bizimle team olmuyor lan. Geliyor. Abi lan adamı öyle bir öldüreceğiz ki.
Evet. Abi böyle havaya uçuralım. Adam böyle vuuu, aa, yere düşerek öldü.
Abi dur. Abi dur. Başka adamlar da var. Dur burası sakinleşsin şimdi sen. Şimdi sen beni takip et.
Ha, şuraya gidelim. Adam aslında orada pusu kuralım. Adamlar gelsin öldürelim yani.
Abi gel oraya gel.
Dalma ya.
Dur. Dur ben ben geldim. Dur just bir şimdi.
Şimdi. Dur ben bir patlatayım. Dur. Yes. Diamond pantolon.
Abi ben yakında.
Tamam. Nerede?
Diamond pantolonumu giy, ben koyayım.
Giydim de. Heh. Ender incisini al. Dur şunları da patla. Tamam yani.
Abi adam yakında.
Golden Apple. Tamam dur patlat.
Abi dur, deli şeyleri. Abi dur, şurada güzel şeyler yaptım, onları patlat adamlar için güzel.
Aynen güzel. Yeter. Adam uzakta, merak etme.
altmış. Adam var.
Ay yakında.
Abi adam geliyor. Evet adam.
Abi Gold, Golden Apple'ın var da kullanacak mıyız tam emin değilim. Benim canım biraz az. Nedense. Bizi öldürmeye çalışırlarsa yani. Gerisini kaldı derim.
Abi chest'e bakmıyorum. Ben şeylerini çıkartayım.
Aynen.
Ya mı yedek?
Demirler iyidir ama bizde zaten her şey.
Abi adam yukarıda gel. Gel gel.
Yatarsansa dikkat et.
Ezik.
Yat.
Abi gir. Bana ok
Adam kaçıyor. Adamın nasıl bir zırhı olduğunu bile göremedik.
Ben gördüm ki.
Yazık değil mi inek? Ha, ben de gördüm.
Ben gördüm.
Aha adam düştü, dur. Gel. Yeter ya, nefret ettim şöyle kaçanlardan. Eninde sonunda öleceksiniz.
Aynen lan. Deathmatch'e kalınca görürler.
Abi deathmatch'e kalmayalım.
Abi adam çok.
Okum biter mi benim ya? Biraz fazla harcıyorum geldi yani.
Ben benim dur. Benim, benim sekiz yüz. Abi dur beni patlatacak.
Hmm, seni de patlatırım. Patlama koruması neden yok bizim zırhımızın? He? Neden? Patladı mı? Dur. Oha.
Abi var ya çok güzel.
Dur. Oh. Dur. Ben, ben beni vurursun. Kastı dur. Dur abi. Beni it. Aa, beni it. İt beni.
Yani adam korkak ya. Elinde sonunda ölecek değil mi?
Hadi beni it. Uf, patlattım. Oha vurdum.
Allah Allah.
Adam üç yüz falan ya.
O diamond kılıç.
Diamond kılıç ya benim. Senin diamond pantolonun var.
Dur sen neredesin ha?
Diamond kılıcı al ya.
Taş kılıç olur mu?
Olmaz ya ver.
Keşke iki tane olsa, dur. Şu şeyleri de atalım.
Ben de şunlardan
Şunları at. O İzo yemekler. Oha. Yuh. Hayvan. Nuh.
dur.
Oha. on iki tane Ender incisi.
Bak şunları
Neden alıyorum?
yanlışlıkla.
Patlatacağım da dur. Taş kılıç. Ucundan aldım. Büyülü ama olsun. Yine de.
Ya ver ya. Lag oldu.
Hayır.
Arkadaşlar. İki kez vurmasana. Allah'ım sen büyüksün.
Kanki ya. Böyle şey yok.
Allah kahretmesin lan. Bu nasıl? Arkadaşlar hayret mi?
Yani.
Ya o kadar koyun boşuna mı gitti diyorum ya.
Evet.
Şu Hunger Games'i alsınlar.
Evet. Gördüğünüz üzere Open Broadcaster Software ile çekiyorum. Çok iyi çalışıyor.
İyi çalışıyor.
Çalışıyor. yirmi dakikaymış. Yalnız nasıl ikimiz aynı anda atıyor? Ha, ona da tebrikler aldık diyor.
On
Evet arkadaşlar.
Bu bölümün sonu
Bu bölümün sonuna geldik.
gelmedi.
Geldik.
Daha değil.
Geldik. Geldik.
Sonuncu geldi.
O ikide. Sonuncu ikide yani geldik. Ve